Kovulmuş şeytandan Allah'a nasıl sığınmamız gerekiyor diye soruyor efendim.
Şeytanı tanımak lazım ki nasıl sığınacağımızı bilelim. Allah şeytanın, insanın düşmanı olduğunu, onun insanı gördüğü yerden insanın onu görmediğini anlatır. Eğer görmüyorsa mutlaka bu durumda bilmesi gerekir. Anlaması gerekir. Allah'ın anlattığı gibi. Gönül boşluk kabul etmiyor. Her konuda mutlaka Allah'ın bilgisiyle bilgilenmiş olman gerekir. Yani vahyin bilgisiyle bilgilenmiş olman gerekir. Her ne olursa olsun Rabbim bu konuda neyi emretmiş, Resulü nasıl yapmış? Bunu bilmen gerekir ki şeytan vesvese verdiğinde onun şeytandan olduğunu anlayabilelim. Bir de Allah her anda gönüle vahyediyor. Bütün hayırlar mutlaka Allah'tan gelmiştir. Bütün güzellikler ondan gelir. Tam tersine şerde, kötülüklerde, iyiliğe, güzelliğe mani olmakta şeytandan geliyor. Eğer kul şeytanın düşman olduğunu, onu cehenneme sürüklediğini, onu Allah'tan ayırdığını, uzaklaştırdığını anladıysa, bunu kabul ettiyse ona karşı dikkatli olur. Şeytana karşı dikkatli olur. Şeytan herhangi bir vesvese verdiğinde o da bunun karşılığında Allah'ın vahyini evet hatırlayıp şeytandan olduğunu anlarsa şeytanı taşlar, taşlamış olur. Onu kovmuş olur. Onu kendinden uzaklaştırmış olur. Ona uymamış, tabi olmamış, ona abd, kul olmamış olur. Yoksa şeytana abd olur, kul olur. Evet, vahyin bilgisiyle bilgilenirse Resulünün hayatını anlar, Kur'an'ı nasıl yaşadığını, tatbik ettiğini anlar, onun gönül halini anlarsa şeytana karşı dikkatli, tedbirli olur. Onu taşlar, kendinden uzaklaştırır. Söyledim, hayır namına ne geliyorsa o Allah'tan, şer namına ne geliyorsa o da şeytandan. Allah ayet-i kerimede Allah sizi karanlıklardan nura davet eder, hayra davet eder, cennete davet eder, iyiliğe, güzelliğe davet eder. Şeytan da sizi nurdan karanlıklara davet eder, ateşe davet eder, cehenneme davet eder, kötülüğe davet eder, şirke davet eder, küfre davet eder, nifaka davet eder. Bununla beraber fitne çıkarmaya davet eder.
İnsana düşmanlık yapmaya davet eder. Allah'ın vahyini bildikçe, anladıkça şeytana vereceğimiz cevabımız olur. Onu taşlamamız mümkün olur. Yoksa o bizi taşlar. Taşlar ve yaralar. Gönlümüzü yaralar. Verdiği vesveselerle. Bir süre sonra o yara artık ilaç bulmaz, deva bulmaz olur. Onunla ölür. Yani önce sivilce gibi olur, çıban gibi olur, sonra her tarafa yayılır, artık ondan kurtulamaz. Kalbinde hastalık olmuş olur. Deva bulmaz hastalık. Evet, şeytandan Allah'a sığınmamız lazım. Allah'ın vahyine sığınmamız lazım. Evet, Allah'a sığınmak, Allah'ın vahyine sığınmaktır aynı zamanda. Herhangi bir konuda eğer bir şeyi gerçekten bilmiyorsak, Allah gönlümüze vahyeder. Onun şeytandan olduğunu. Allah ayet-i kerimede şeytan müttakilere bir vesvese verdiğinde onun şeytandan olduğunu hemen anlarlar. Basiret kesilir der. Müttaki Allah'a karşı sorumluluğunu bilen demektir. İman eden demektir. Rabbini ciddiye alan, kendini ciddiye alan, ahireti, ebedi hayatını ciddiye alan demektir. Ciddiye alıyorsak mutlaka anlarız. Şeytanın verdiği vesvesenin şeytandan olduğunu anlarız. Yoksa ben şöyle düşündüm, bence bana göre der, şeytandan olduğunu anlamaz, onun kendi fikri, kendi düşüncesi olduğunu zanneder. Evet, hayır da geldiğinde yine kendinden bilir. Oysa ki onu Allah'tan bilmesi gerekirdi. Rabbim gönlüme böyle verdi, böyle vahyetti demesi lazım. Evet.